Neden dışarıda duruyorsunuz? İçeri gelin.
Lütfen gelin. Biz de anneniz sayılırız ama.
Çaya sizi görünce çok mutlu olacak. Lütfen geçin.
Misafirlerimize su getirin.
Şey, annem nerede? Bugün onun doğum günü de. Bugün buraya onu görmeye geldik. Hatta ona hediye bile getirdik.
Bugün harika bir gün ya. Dhaani, bunu neden bize söylemedin? Güzel bir parti hazırlardık. Ama hala geç değil. Hala doğum günü partisi yapabiliriz.
Siz kimsiniz?
Kendisi evimizin koruması olur.
Ne? Yalancı. Sen ne diyorsun öyle?
Ben yalancı değilim, sensin yalancı.
Dhaani.
Benim adım Viplav.
Şey, annem nerede acaba? Lütfen çağırın gelsin. Ona imzalatmamız gereken birkaç belge vardı.
Şimdi onu çağırırız da. Size bir şey sormak istiyorum. Neden sizinle birlikte kalmıyor?
Şey, masrafları çıkaracak kadar para kazanmıyorum maalesef. İnanın ay sonunu bile zor getiriyorum. Ayrıca tek odalı bir evde yaşıyoruz.
E o zaman sorun ne? Daha büyük bir eve geçebilirsiniz. Masraflarınız artarsa ben size para veririm, tamam mı? on bin rupi yeter mi? Bence bu teklifi düşünün. O sırada ben de onu getireyim.
Evimiz benim yüzümden mi yandı? Ama eğer annemin başına bir şey gelirse her şeyi yakıp kül ederim.
Hanımefendi, sizin için gerçekten çok mutluyum. Beklediğiniz gün sonunda geldi çattı. Çocuklarınız dışarıda, siz burada ağlıyorsunuz. Olmaz ki böyle. Hadi birlikte doğum gününüzü kutlayacağız, hadi.
Hayır, kızım ve oğlum buraya doğum günümü kutlamaya asla gelmedi.
Ne?
Mühürlü kağıda parmak basmamı istemek için geldiler.
Hayır hanımefendi, bence yanılıyorsunuz. Size hediye bile getirmişler. Oğlunuz neden böyle bir şey yapsın ki?
Beni evden gönderdiklerinde ölen kocamın tüm mal varlığını bana bıraktığını bilmiyorlardı onlar. Öğrendikten sonra da bana baskı yapmaya başladılar. Her şeyi onların üzerine geçirmemi istediler.
Beni görmek istemelerinin nedeni doğum günü değildi yani. Malları onlara vermemi istiyorlar.
Hanımefendi, iki seçeneğiniz var. Ya hayatınız boyunca ağlayacaksınız ya da benim dediğimi yapacaksınız.
Bu konunun seninle ilgisi yok. Sen karışma.
Sen sus Dhaani. Ben bir avukatım. Ne dediğimi biliyorum. Söyleyin hanımefendi. Hazır mısınız?
Sana hediye olarak bu elbiseyi aldık.
Beğendin mi anne?
Çok güzelmiş.
Şey, baksana anne. Belediyeden evrakı getirdik. Senin de rızanı almak istedik. Parmak basar mısın lütfen?
Anne, hadi.
Evet, buraya.
Parmak bas hadi.
Buraya anne.
Buraya.
Anne, buraya anne.
Evet, buraya.
Pardon hanımefendi.
Ne oluyor?
Ne yapıyorsunuz?
Bir dakika, bir dakika.
Kimsin sen?
Ben size defalarca ne dedim? Okumadan hiçbir şeyi imzalamayacaksınız. Yani en azından önce bir ne yazdığına bakın.
Sen o kağıtları elimizden alamazsın. Kimsin sen?
Söyleyeceğim. Ben kim miyim? Daha önce kendimi tanıtmaya çalışmıştım. Ama açgözlülüğünüz yüzünden sözümü kestiniz siz. Önce bir dinlemek lazım. Dullar evinde kalan kadınların avukatıyım ben. Yani annenizin de avukatı oluyorum. Avukatı olduğum için de bu belgelerin hepsini okuma hakkına sahip. Okuduktan sonra ona belgeleri imzalatıp mallarını elinden almak için onu kandırmaya çalıştığınızı öğrendim. Ayrıca eğer bunu polise bildirirsem hapis cezası alabilirsiniz.
Bunu ona nasıl yaparsınız? Hepinizi dövmek lazım.
Ne diyorsunuz siz?
Siz ne diyorsunuz?
Bunu nasıl söylersiniz?
Tamam, o zaman siz onları dövün bence.
Ben polisi sonra arayacağım.
Ne? E, polis mi?
Polis buraya geldikten sonra bırakın annenizin doğum gününü yalandan kutlamayı, bir daha hiçbir şeyi kutlayamazsınız.
Aa, be- belgeler.
Hayır, hayır.
Bırak polisi arasın. Bırak arasın kızcağız. Hediyeni al.
Anne?
Gidin buradan.
E, ama anne.
Bir daha, bir daha buraya gelmeyin sakın.
Anne?
Sahte hediyelerinize ihtiyacım yok.
Şimdi hemen gidin buradan. Yoksa...
Ne? Ne diyorsunuz?
Ha, ay.
Ne yapıyorsunuz siz?
Aa,
Gidin buradan.
Hey, ne oluyor?
Hayır, hayır,
Hadi
Bırakın.
bırakın. Hayır, dokunmayın
Hadi.
gidin, gidin buradan.
onlara. Zarar vermeyin belgeleri.
Gidin diyorum.
Hey!
aa, durun, durun yapmayın.
Bırakın, bırakın belgeleri.
Defol
Hayır.
Verin şunu artık.
buradan.
Aman tanrım.
Yapmayın. Onlar için ağlamaya değmez.
Hayır.
Üzgün değilim Dhaani. Ailem yanımdayken neden üzüleyim, öyle değil mi? Siz hepiniz benim yanımdayken neden diğerlerini düşünmem gereksin? Neden düşüneyim ki onları?
Biz yanındayız.
<laughs> Siz benim ailemsiniz.
Ağlama artık. Lütfen ağlama artık.
Caya yapma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.